Allah Azze ve Celle أَفَرَأَيْتُمُ النَّارَ الَّذِي نَارَ الَّتِي تُورُونَ. Şu yakıp durduğunuz ateşi gördünüz mü? اَاَنْتُمْ أَنْشَأْتُمْ شَجَرَتَهَا. Onun ağacını siz mi oluşturdunuz? اَمْ نَحْنُ الْمُنْشِئُونَ. Yoksa biz mi inşa etmişiz? Niye Allah Azze ve Celle bir yandan sizin yakıp durduğunuz şu ateşi görüyor musunuz diyor. Diğer yandan da ağacını siz mi oluşturdunuz diyor. Çünkü bugün öğreniyoruz ki atmosfer içerisindeki oksijen şayet sürekli tüketilecek olsa, ki hazıra dağ dayanmaz, e, biterdi. Bize hiç kalmazdı. Bizden önceki nesiller kısa zaman içerisinde bitirirlerdi. Halbuki bunu dengeleyen ve sürekli atmosferde oksijen kalmasını sağlayan Allah Azze ve Celle'nin inşa ettiği, var ettiği ağaçlar ve her türlü yeşil varlıklar, fotosentez yapan ve böylece havadaki karbondioksiti alan, yani bizim çıkardığımızı onlar alıyorlar. Bizim de çıkış olan onlarda giriş alıyorlar ve bu kez onlar havaya tertemiz oksijen salıyorlar. Tam da bizim tekrardan içimize çekeceğimiz oksijeni. Böylece havadaki oksijen ağaçlar sayesinde tekrar var ediliyor. Allah Azze ve Celle هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا. O yeşil bitkiden sizin için ateş var eden O'dur. Yeşilliğine de işaret edip ki fotosentezdir o yapraklardaki yeşilliği, yeşil rengi sağlayan, sizin için o yeşil ağaçtan size ateş var eden. Ne diyeydi Allah Azze ve Celle oksijen deyip O iki diye mi illa anlataydı? Sizin için ateşten, o yeşil bitkiden ateş var eden işte O'dur. هُوَ الَّذ۪ي جَعَلَ لَكُمْ مِنَ الشَّجَرِ الْأَخْضَرِ نَارًا فَاِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ. Bakın siz ondan yakıp duruyorsunuz. فَاِذَا أَنْتُمْ مِنْهُ تُوقِدُونَ. Bir bakın siz ondan yakıp duruyorsunuz. Eğer birilerinin düşündüğü gibi ya işte odunu eskiden yakıyorlardı, onu da Allah Azze ve Celle bak odun yakıyorsunuz, ısınıyorsunuz demeye getiriyor. Geçmiştekiler böyle de sanmış olabilirler. Ama geçmiştekilerin de kafasına takılan bir şey vardı. Onlar da demişler ki niye yeşil diyor ki biz ağacın yeşilini yakmıyoruz.
Biz ağacın kurumuşunu, kökünü, yeşil, hiç yeşillikle alakası olmayanı yakıyoruz. Ama bugün öyle demiyoruz. Bugün diyoruz ki evet, biz ağacın yeşilinden gelen bir şeyi yakıyoruz. Zaten Allah yeşil ağacı size ateş kılan demiyor. Yeşil ağaçtan size ateş var eden. Huvellezî ceale lekum mineşşeceril ahdari nâran. Yeşil ağaçtan kaynaklanan bir ateşi size var eden ki o ateşi vücudumuzda sürekli yakıp duruyoruz ve onunla ısınıyoruz. Eğer bu tepkime gerçekleşmez ise, eğer oksijenle içimize aldığımız, yediğimiz organik bileşikleri yakıp hücrelerimizde ısıya dönüştürmez isek, ne ısınabiliriz, ne hareket edebiliriz, hiçbir yaşamsal faaliyet gösteremeyiz. Bu bizim için o kadar elzem ki birkaç saniye yokluğuna tahammülümüz yok. Hemen gözlerimiz kararır, hemen olduğumuz yerde düşüp kalırız. Dolayısıyla arabanın rolantisi gibi vücudumuzda sürekli yanmayı ve gerçekleştiren bir mekanizma var, bir sistem var ve bu havadan soluduğumuz oksijenle.